Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün hafta sonu ve buraya bahçemize geldik. Dedik ki balık yapalım. Çoktan beri balık yemedik. Havalar soğudu. Balıklar da lezzetlendi. Bakalım. Burada balık yapacağız. Ve sizlerle paylaşacağım. Paylaşabildiğim kadar İnşallah. Şimdi balığı güzelce yıkadık, temizledik. Ondan sonra balıkçı da orada temizlendi de ama ben burada yine tuzladım, beklettim 15 dakika kadar. Tekrar yıkadım. Sarımsak, kişniş, reyhan, kimyon ve tuz ve pul biber ilave ettim ve iyice karıştırdım. Şimdi balıklarımızı böyle baharatladık. Şimdi ocak yapacağım. Ocakta kızartacağım balıkları inşallah. Seviyoruz ama kızım kızartma yemiyor. O yüzden ona bir tane levrek aldım. Onu da ızgarada yapacağım. Şimdi balıklarımız burada beklesin. İyice baharatını alsın. Şimdi ateşi yakmaya gideceğim. Adnan içeride ızgara vardı, bulamadım. Izgara vardı, bulamadım ben ızgarayı. Ha.
Şimdi kapat. Çöp değil mi? Bakalım. Çok şeyse koyma abi. Keşke önce yapsaydık. Değil mi?
İnşallah.
Burası nasıl olmuş?
Güzel.
Sen de.
Biraz daha.
Şimdi sayın takipçilerim, yemeğimiz hazır. Bu ızgara yaptık. Bunu da kızartma. Burada da roka salatamız. Bizlere afiyet olsun. Hakkınızı helal edin. Biraz sonra künefe yapacağım. Eğer kısmet olursa sizlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi karanlıkta gece oldu. Şimdi künefemizi mangalda pişiriyoruz. Böyle. Künefemiz çok güzel olacak inşallah. Odun ateşinde çok lezzetli oluyor. Onun için mangalda yapıyorum. Hadi. Ver, ben silerim burada bezi. Bak aslında sen.
Olmaz.
Olmuş orası. Şöyle çevirerek. Böyle. Burası zaten olmuş belli. Bak öyle karıştır şu şeyi sence. Azıcık karıştır. Çok değil ha. Şey yap.
Bu mısırın içi neden kırmızı? Kanamış gibi. <laughs> Sinirlerim bozuldu.
<laughs> Onun cinsi böyle bırakın.
<laughs> İlk yerken görmedim.
Yok bir şey olmaz, onun cinsi böyle ne?
Kendi de mısırlar hepsi böyle.
<laughs> İsmail.
Aa,
Şeker, şeker bir şeyler yok mısırlar.
bu lezzetli mısır, bu gerçek mısır kızım.
O beyaz oluyor. Ama bu hepsi böyle bunlar içi kırmızı.
Ya. İsmail bunu tam aç. Yeterli mi bu kadar?
Hmm.
Yeter bence. Haydi binti. Ver ben sileyim.
Çok güzel olmuş.
Hadi gelin.
Ben hala açık mı altı?